Arkadaşlar bugün Akif ve Kerem bir de Ahmet kuzenimle video çekeceğiz.
Ben oraya geçeyim.
Kutu açma.
At gel sen benim kucağıma otur.
Brawl Stars. Bas.
At bas. İlk kutu Ahmet'in.
Ahmet dokun.
Bakalım.
Aa.
Bas. Ahmet bassın. Bas bas.
Bas sen böyle bas bas.
Ramazan'a özel. Öyle değil mi?
Evet, Ramazan'la özel.
Parantez içinde.
Bas. Bas.
31.
Elim
Aferin. Tekrar atıyorum.
Allah.
İşte benim oğlum.
Bu benim olsun.
Tamam.
Tamam.
Şey Ahmet işte benim oğlum.
Aa, Grey.
Benim.
Abi sen benim kucağıma otur.
Şimdi Kerem'le.
Açtım.
5.
5.
En azından diğerini yükseltme verdim.
20.
Allah Akif sen de aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. <laughs> Kur'an okuyorum.
Ben oraya geçeyim. Tamam, ben oraya.
Dur sana gelecek, sana gelecek.
Lan sen benim kucağıma otur.
Ahmet aç.
Hadi sıra sıra.
Ahmet.
Al.
Dokun. Dokun, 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 dokun.
Dokun. Dokun.
Şu üst ekrana dokun.
Şu. Aa, bas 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 bas.
Al bakalım.
Ahmet dokun dokun Ahmet.
Ahmet dokun, dokun. Ahmet dokun, dokun, dokun.
<laughs> Ahmet heyecanlandı. <laughs>
Bir şey diyeceğim. En kötü karakter çıktı.
Rosa. Ya boş ver karakter karakterdir.
Abi bir şey diyeceğim. Bize kendi çıktı da bu nasıl çıktı?
5.
Bu arada hesap güzel mi arkadaşlar? Dur, dur, dur. Arkadaşlar bak güzel mi? 13.000 kupam var. Şöyle 40 karakterim var. Daha kutu açacağız tabii. Şunlar var, şunlar var. Şu. Hepsini açmayız da.
Sıra bende mi? Sıra Sami'de evet.
Bende değil mi? Sende. 5.
5.
Leon var. Kendi var. Piper var. Güzel bir de Meg var. 4 efsanevi.
Kesin abime çıkacak. Oo! Ben ne dedim? Hazır mısınız? Oy.
Oo! Bu arada bu gerçekte
Oy. Cordelius.
Sıra bende.
Sıra Ahmet'te.
Hordeus o.
Kesin Ahmet'e çıkmayacak, bana çıkacak.
Bu arada bu gerçekte ne biliyor musun? Bu gerçekte ne biliyor musun o karakter? O gerçekte efsanevi. Kaç?
Ya dur.
5. Tamam.
5 bas.
Colt, Fang, Gale, Squeak, Willow. Bu arada o Hordeus gerçekte efsanevi. 5.
5.
Bana çıkacak. Kesin bana çıkacak bu arada.
Net.
5.
Oo, abime çıkıyor yine. Herhalde. Abime mi çıkacak? Bakayım.
Akif hadi Akif hadi Akif.
Sen bilirsin.
Başla hadi.
Hadi.
Hadi Akif.
Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
5. Ahmet'e çıkacak bak. Ahmet ya da Kerem'e net çıkacak. Al al Ahmet.
Bu arada Ahmet'e çıktı.
Net bu arada. Hadi top top. Bam bam. 5. Kerem'e sonra. Bana gelir ya da. Kerem ya da bana. Tamam.
27 gelmiş.
Sen de.
6.
Oh.
Çıktı.
Oho.
Chester. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, bu benim ana hesabımda var. Şimdi ben açıyorum. Bence herkes bir savaş kutusu, bir büyük kutu, bir tane de mega kutu açsın.
Yok ya, o zaman çok şey olur.
O zaman büyük ve mega açsın.
Hayır, direkt Mega'yı açık hadi. Ne? Dırıt dırıt.
Şimdi savaş kutusuyla büyük kutuyu nasıl elden çıkaracağım onu bilmiyorum.
Boş ver ya. Bu mega kutuyu
Sonra savaş kutusu videosu da yapar mıyız?
bilmem, yaparım. Bu arada arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın sakın.
Benim kanalıma da abone olun.
Ve Akif'inkine de.
Link koy, link. Abimin kanalı kapandı ya.
Hadi. Ama hala gözüküyor. Ah be, kesin Kerem'e geldi bu arada.
Yok yok. Bir tur daha dönecek Ahmet'e gelecek bence.
Abartma.
Bir tur daha dönecek Ahmet'e.
Bu arada babamda 65 karakter var. Oh!
6. Arkadaşlar tahmin etmeyi unutmayın. Hadi ne çıkacak?
Uy, bravo.
Bu arada Maisie.
Meyve.
Maisie işte. Maisie. Aynı şey.
Orada iki kere 6 yazdım. 7 yazdım bu arada deliririm.
Öf.
Devam ediyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar bu arada bir kampanya var.
Ay.
Şey yorum <laughs> kampanya dedim.
Yok kampanya. <laughs>
Yani yoruma like atan yok. Ya yorum yazan bir kişinin, sadece bir kişinin değil mi Sami?
Ona kalp atacağız.
Yorumuna like atacağız.
Kalp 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 dedi.
İlk 3 yorum yazan kişi kalp.
Kalp. Şimdi Kerem hadi. Kerem.
6. Oy.
Kerem'e geliyor ikidir ha.
Ya var ya.
Uy, mi?
Kerem'deki Max.
Ne bu?
Max'i unutmuşsunuz ya.
Bir şey diyeceğim. Kaç karakter oldu? Uy, 44 karakter var arkadaşlar.
Bu videoda 73 karakteri açalım.
Koleksiyona bak.
Ne dersiniz?
Kabul. Abi Poco yok. Bakın bende Poco yok arkadaşlar. El Primo yok ama kim var?
Kayın biraz.
Chester. Kayın biraz.
Gel şuradan bir tane karakter seçelim.
Leon.
Kay.
Leon. Crow yok ya.
Play desene be.
Play. Dur başka bir karakter.
Ya boş ver.
Bir tane Sandy ile deneyeyim mi? Bir tane. Hadi play diyelim. Bakalım kupa geldi.
Bakalım. Battling. Kazanacağız mı? Bakayım.
85 kupa geldi.
Geldi.
Şunu açmayayım değil mi? Sonra açarız.
Evet. Var ya şansta Kerem. Kerem öyle bir şans.
Arkadaşlar ben savaş kutusunu falan nereden elden çıkaracağım onu bilmiyorum.
Hadi.
Abi ben şey ablamın Ahmet'e veriyoruz şimdi Ahmet.
Ahmet heyecanlanma az önceki gibi. Telefonu düşürdü.
Dur ver ben. O değil. O da açsın, bir şey olmaz.
Tamam hadi aç.
4 yazarsa
3.
Bas bas. Bir de süper kutu. Mega kutu. Aç.
Bas. Oy Ahmet şanslısın. Bir şey diyeceğim, az önce ben eş demedim.
He. Kaç karakterimiz olmuş?
45.
Nereden görüyorsun?
Tahmin ediyorum. En son 44'tü ya. Burada arda arda 5 kere 6 yazsa bu arada deliririm.
Biraz hadi şey yapalım. Şu üçünü de açalım bence ya.
Hayır ya, çok uzun sürüyor.
Zaten tüm abi 73 karakteri çıkartmaya çalışıyoruz. Daha kolay olur.
Cidden ha, hadi aç. Onu başka videoda yaparız.
Tamam hadi.
6 yazdı.
Oy.
6 yazdı.
Evet arkadaşlar açıyorum. Like atın şu an.
Ama
Neyse şaka şaka. Biz o
Oy bu. Kim? Frank çıktı, Frank. Frank. Frank.
Bu karakter eskiden bende vardı, çok iyi.
Abi çok iyi. Şuna bas. Ahmet. Olur kapat. <laughs> Ay, bir şey yok, sponsorluk yok. Tamamdır. Devam. 5. Hadi.
Bak bir daha girsene. Tüm kutuları açak mı?
Tamam.
Tamam.
Aynen. Dur kapat kapat kapat.
Ahmet şu maviyi aç.
Şuna bastım.
Bas. 2.
Aa.
Ya bu kadar.
Şimdi diğerini de açsın.
Şu.
3. Burada 73 karakteri de çıkaracağız. Açsın gene. 5. Kesin Kerem'e 6 yazacak. Bas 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 bas. Tamam Kerem'e ver. Merak etme. Ya savaş kutusundan 100 tane kaldı sandım he. 702 tane kalmış. 702 mi? Daha yeni 699 yapmadık mı? Her savaş oynadık ya.
Bir tane de maç yapayım mı?
31 çıktı. Hayır hayır. Yapma yapma. Elden çıkaramıyorsun ben. <laughs> Ya bu arada kesin 6 çıkmadı da. Çıkarsa bu arada çok normal. 6.
Sami ilk kez karakter çıktı. İlk karakter Sami'nin ilk karakteri.
Hadi. Şey var ya.
Evet arkadaşlar. Otizmli mi? <laughs>
30.
Otizmli çıktı.
Falan kim?
Evet arkadaşlar otizmli çıkmış. <laughs>
Hadi.
Aa, Ahmet niye bana vuruyorsun?
Büyük kutu. 3 ya. Anne sen niye öyle açıyorsun, yukarı doğru kaydırıyorsun?
Havalı vurdu. Can istemiş.
Gözükmüyor ki parmağın. Bir şey diyeceğim, bizim kaç elmasımız var? Dur elmasımız bitiyor, shop'tan alalım.
Dur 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 reklam.
Tamam Ahmet hadi.
Ahmet hadi bas.
Bas.
2.
2.
Bas.
Hı.
Bunu da aç.
Hadi 4.
3
3. 6 çıkarsa bu arada Ahmet'e çıkar ya. Ahmet'e inşallah çıkar.
Ben neye basacağımı biliyorum.
Heh bak.
5.
5. Bak Ahmet. 26 düşeceğim galiba. Az önce çok garip bir şey oldu. Bu arada Ramazan'a özel bu.
Evet. İlk gösterim yapak.
Abi 3 sandım.
İlk gösterim yapak.
Abi bunlardan hiçbir şey çıkmadı ha. Hep
Bizi kazıklıyorlar onlar.
5. Bana da. Değil mi? Üçünden de bana çıkıyor. Olmayacak.
Mami öyle bir şey olursa hangi hack programını kullandığını sorarım.
2. Ama diğer ikisini
Ya 3 sandım ha. Sesini kes ezanı.
ezan da okunuyor.
Ramazana özel. Ramazan. Arkadaşlar oruç tutanların orucu kabul olsun.
Arkadaşlar. Allah oldu.
Oruç tutuyorum.
Sen oruç tutmuyorsun, 5 yaşındasın.
Tutar ama istersen. Allah
Şey arkadaşlar Ahmet'in bir anısını anlatayım mı? Ahmet şimdi Ramazan günü her şeyi yedi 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 yedi. Sonra geldi bana oruçluyum Kerem ben dedi.
3 ya. Abi bu büyük kutular falan çıkmıyor ya hiç.
Oh bana vuruyor.
Bana sabah aç aç bir şey olmaz.
Ay ben yan.
4.
4 4.
Oy. Oo, beni.
Oy.
What?
Ya boş ver karakter
Hayır.
Ben de.
çıktı işte.
Ben de.
Bana savaş kutusundan Leon çıktı ya.
Ben de.
Hem hepsini şey yapmayı.
6.
Oy.
Akif sen hangi hileyi kullanıyorsun?
Oha.
Bu da ya dandik mi? Yok bu iyi.
Oo
Ben de, ben de,
Grom.
Grom.
ben de, ben de, ben de.
Savaş kutusu hadi. Hadi Ahmet.
Savaş kutusundan da Ahmet çıkarsın.
Bu arada dandik olması önemli değil.
Ahmet burada çıktı.
Hepsini çıkartacağız bu videoda.
<laughs> Evet.
Önemli olan
Evet aç.
Bak.
çıkması.
Bu arada büyük kutudan daha emektar yani.
3
<laughs> Bu arada savaş kutusuna üzüldüm yani. Hiçbir şey çıkmıyor. Bas. 5.
5
6 yazsa bu arada delirirdim.
7 8
<laughs> 30. 100. 100 yaz 73 yazsa hepsi çıkacak.
2
Ah belki. 3.
3.
Ah.
Mayıs'ı diye okumuştum ben.
5. Ah be. Ben kesin savaş kutusu bende gelir bu arada. 2.
Savaş kutusu kurumuş boğazım.
3. <laughs> Bunda 2 3. Sonra 5 gelecek değil mi? O.
Ahmet Leyla.
Açıyorum.
Ahmet Leyla.
6 sandım ya.
Ahmet Leyla.
Şimdi abime ikisinden de çıkacak.
Ben de. Savaş kutusundan bu arada gelirse o Akif'e.
Hadi.
Aa, savaş kutusu küstüm ben ya.
Şimdi büyük kutudan gelecek.
Savaş kutusuna küstüm ben.
Bu arada ezan bitti.
O kadar açma lan.
Ay kulaklarım.
4 4 4 4 4.
Oy. Hadi.
Şimdi 6 çıkacak.
Toka. Olsun, karakter çıktı, karakter.
Ya et. Önemli olan bizim için karakter. Hepsini çıkartacağız.
Bir şey diyeyim, ikinci ender.
6 çıkacak.
O 50 karakter var.
Şey
5. Kesin Ahmet 6 çıkacak böyle. 50 karakter var. Benim daha Ahmet var.
31 çıktı. Al Ahmet.
Ahmet 3 3 3 3.
Savaş kutusu. Ahmet de küçük, savaş kutusu da küçük.
<laughs> Abi savaş kutusuna ben küstüm ya. Hiçbir şey çıkmıyor. Hadi büyükten bari 4 yok, imkansız 4 sana şu an.
Daha az önce çıktı. Bu arada net Ahmet'e 6 çıkacak. 5 çıktı.
Sana gelir bence.
Acaba şu savaş kutusundan kime 3 çıkacak?
Ama bir kere çıkmış ya bize sanki. Hadi ilk çıkana şey. <laughs> İlk çıkana ne?
Bilmiyorum.
6.
Kelmeyin.
Ve bu mega kutular da küstü ha bize.
Kelmeyin.
Savaş kutusundan düşünsene 3 yazıyor. Deliririm ben. 2.
Savaş kutusuna küstüm ben.
Arkadaşlar bunda aldım.
Sen bir tane oyuncu söyle, o çıkıyor.
Leon.
Sende zaten yok mu Leon?
İri. <laughs> Leon sandım sen diye.
Hadi be.
Savaş kutusuna çıkartana bu arada helal olsun.
Hadi.
Bunu da mega kutu açtım. Hadi aman.
Ya ciddi diyorum. Hepsi bize küstü aga.
Dur biraz elmas aldım. Herkes elmas kaldı bitiyor. Altında bitiyor. Elmas. Ah tamam.
Hayır ya, hayır.
Şu Big Box'u açak mı?
Onu açamıyoruz. Sonuna gerek.
He.
Sami Kerem seyredin.
Mega bu.
Hayır ya, hayır ya, hayır.
Al Ahmet. Ahmet sen de Ahmet Ahmet.
Hayır.
Bir, bir, bir. 3 yazarsa bu arada.
Sami Kerem seyredin.
2. Abi nasıl ya?
Hayır ya, hayır seyredin.
Nasıl ya? 3. En hayırlısı büyük kutu mu yoksa mega kutu mu?
Bence mega.
Sonra büyük mü?
6 çıkacak.
6.
Oy.
Oo, Edgar! Edgar!
Edgar.
Biz bunu acaba 60'a mı düşürsek diyorum.
Neyi?
Bu savaşçıları.
Abartma, yaparız ya. 3. Sana 5 yazabilir. Yani bir
Ben bunu açtım mı? Açtım.
bunda. 3 ya.
Sonra Kerem şöyle diyor.
Ya bize hack küsmüş herhalde.
Söyleyeyim mi?
Bize hiçbir şey küsmüyor.
5 mi? Ha doğru 5. Abi nasıl 2 ya?
Kafayı yedik. Bu arada hepsini toplamı 4.
Herhalde savaş 5 milyon tane çıkıyor. Açarsak şey.
He, bir türlü tüm kutular bize küsmüş. Eskiden mega kutu da çıkıyordu. Şimdi mega kutuda da çıkmıyor.
Yo daha yeni hep açtı. <laughs>
Ya ama çok yavaş çıkıyor artık. Yani 100 saatte anca çıkarttık kutuları. Oha!
3.
Oha! Oha!
Ahmet ya.
Oha!
Ahmet ne yapıyor? Dur Ahmet dur.
Arttır daha Akif abi.
Oy!
Arttır daha Akif abi.
Ahmet dur Ahmet.
Ahmet üstüme çıktı.
Oo.
Ahmet üstüme çıktı.
Ah be.
Ahmet üstüme çıktı.
Oy!
Bir de 6 yazsın.
Çok şanslıyım. Var ya tam küstü demiştim.
Bas.
Ya al.
Oho.
Abi.
Gizemli çıktı bir.
Oy.
Şimdi 1 milyon tane daha açacağız.
Okey. Ahmet'te de çıkıyor.
Kaç?
3.
Oy.
Şaka şaka. 3 değil.
Abi Akif.
Dur bir şey gelmiş.
<laughs> Yok onlar var zaten.
Ahmet niye bunu aç? Heh.
Aç.
Ahmet dur. Heh.
Bas 4.
4 kaç?
3 mü?
Göremedim.
Yok.
3 3.
Öbür bazıları çok az.
Ahmet telefonu düşürdü.
6. 5.
4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1, 6, 8, 6 çıkıyor.
O bir an yarım şaşırdım, 3 gelecek sandım ha. Hadi de. 3 geldi. 7.
Ya.
7. 7 çıktı bu arada andırırım ha. O ne?
<laughs> Şey challenge. Eğer bak eğer şey yap, o küçük kutudan şey çıkarsa
Andırırım. 5.
7.
10 çıkarsa oha.
Az önce Onur.
Hadi Onur.
Ne? Piç.
Ha.
Kerem Ramazan. Ya. Kerem bu Ramazan'a özel. Ama dursun.
Abi. Bu arada Akif'e Mr. P çıktı ya.
Uf. Küçük kutudan ya. Bir çıktı ya.
Bir bana çıktı o. Ama büyük kutudan. Ay mega kutudan çıktı.
Hadi Allah'ım lütfen ya.
Bana sadece mega kutudan çıktı ya.
Ya yok.
Annemler. Tamam arkadaşlar. Ah be. Vermişim herhalde ondan da.
3. 3 çıktı. 3. <laughs> Wow, çok Oo, çok kritik.
5. Ah be.
Ne oldu? Savaş kutusu almış.
4 yazdığını düşün 4.
Üf.
Çok iyi.
4 yazdı. 4 yazdı.
Ay sallama sallama.
Bak gerçekten.
Abi biraz kayın.
Ahmet kaysın.
İşte. Ahmet kay kay.
Oraya doğru.
Hep 3 yazıyor bundan. Diğerinden de 2. Bundan da 5. 6. 6.
Gidiyor.
Ben sadece
Arkadaşlar benim kanalımı izleyenler Nani deyince aklına kim geldiğini bilir.
ya bundan
Fenerbahçe'nin eski oyuncusu. Saat kaç saat? Tam saate bak.
Hristiyan.
Derbi izleyeceğiz.
9:18. Ama daha var. 5. Hiç gelmedi.
Arkadaşlar bugünkü derbide tarafınızı yorumlara yazın.
Akif hadi Akif sana gelir. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Ne yaptın Sami?
Al Akif.
Değil mi Sami taraflı?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Fenerbahçe. Buradaki herkes Fenerli.
Evet.
Fenerbahçe yener. Galatasaraylılar ağlasın.
Evet.
İmdadi ağlıyor.
O anda tüm Galatasaraylılar bu şey
Videoyu izliyordu.
Ne?
5.
yorumlarda küfürleri göremeyeceğiz ha.
Anlık yorumları dinleyen biz.
Ne?
Di di di.
Hadi.
Ben de.
Allah. Hadi. Hadi Ahmet. Hadi bak. 4 çıkarsa burada olacak derim.
Ahmetlerin eli uğurludur.
4 çıktı herhalde. Göremedim.
6 ya.
Bas.
Hadi bakalım.
6.
Oy, 6
6.
Bu arada buradan 9 gözüküyor.
çıktı.
El Primo. O bastı.
Evet,
Oy.
Kromatik El Primo sandım. El Primo var mı bizde? Bir dakika.
Bakalım.
yok sen bence biz bu videoyu 60 yapalım. Çünkü biz bunların hepsini açamayız.
El Primo. <laughs>
<laughs>
Tamam biz yok yapamayız.
Yaparız ya, bir şey olmaz. Maça kadar yapabildiğimiz kadar yaparız.
Bu arada biraz oyun, biraz maça da girmemiz, kupa yolunda da var biraz.
Tamam.
Bu yolun da bayağı var.
Maça girdim.
Bu yolun da hala var ki. Ve bayağı güzel bir sonuç.
Oo, yavaş. Tamam devam.
Bir kere daha gireyim mi? Hadi bir kere daha girdim. Hakkını helal et.
Lan. Oğlum biz kaç kupayız ha? Kaç kupayız?
Bilmiyorum.
13.000. Burada var bayağı. Buradakileri sonra açalım.
Tamam.
Aç. Savaş kutusundan başlıyordun değil mi sen? Buradakileri sonra.
Tamam.
Aç. Aa, ne zaman çıkacak ya?
Ya var ya tüm kutular bize küsmüş.
Ahmet beni mıncıklıyor.
<laughs>
Devam ediyoruz. Su molası verdim.
Mega kutuyu açıyorum.
Oğlum ne oldu?
5.
Akif.
Abim başka bir şey halletmeye gitti herhalde. Sen anladın.
3.
Aynen 3. Abi az önce savaş kutusundan karakter.
Dur ben bunu açmış mıydım? Açtım al devam açtım.
Neyse. Ya neyse. Sen hayır lütfen.
Hadi.
Sen megayı açmadın.
Aa!
Ay pardon.
Kanıma bak.
Arkadaşlar bu arada Ahmet'in parmağı yarıldı. Yani bir geçmiş olsun.
Bir şey diyeceğim, biz kaç yapalım? 60 yapalım yeter ya.
Evet ya.
Maç zamanı gelene kadar oynayacağız.
Oy.
3 dermiş.
Ya
<laughs> Kerem öyle iyi heyecanlandı.
Ben de bir an öyle zannettim.
3 3 3
3 5 5 5. İki tane çıkacak.
1 1 1 1.
5 5
Bir düşünsene.
abi
Ahmet.
Bu arada bence asıl mega kutudan bir çıkınca şaşırılmalı.
<laughs> Ve ondan da en iyi karakter çıkar. Kaç?
3 çıktı. 3 çıktı. Bakalım Ahmet kaç çıkartacak.
5.
5 5.
2 karakter.
Oy.
5. 50 karakter. Bu arada fullememiz çok zor ha.
Ben de. Ha.
5, 3, 5,
En dandik çıktı ya. Hayır en dandik değil. En dandik göstereyim mi? Dur aç. 3 çıktı. 3 çıktı. En dandik göstereyim mi? 5 çıktı. En dandik bu arada o değil. Dandik bu arada o değil.
Sonra
Bende mi?
evet.
2 çıktı.
Aa mega açıyorum.
5 çıktı.
5.
Çıktı.
4. 4 sandım.
Herkes Akif gibi açıyor. Al Akif.
Hadi bakalım.
Savaş tam gelmedi o biliyorum.
Sonra ben ilkokula başladım.
Ahmet bir bize baksana.
Gel senle çok güzel
6 yazdı mı?
Hadi.
hareketler yapalım mı?
6 yazarsa çok güzel olur.
Tamam. Çok güzel hareketler.
Çok güzel hareketler yapalım.
Ya.
Ya Ozi sponsor oluyor.
Ahmet bakacaklar.
Var atarlarsa üzülürüm.
Senle güldür güldür yapalım mı?
Yok yok.
Al al Ahmet.
5 dakikamız mı kaldı?
3.
3. 3 dakika içinde bakalım ne kadar.
3'ü mü yazdı 3 mü yoksa? 3 yazdı sandım. O Kerem neydi ya? Ama Akif'inki de iyiydi.
Oha! Oha! Crow çıktı! Oha!
Çıkarttı.
Oha!
Oha!
Oha! Crow çıkarttı.
What?
3 3 3. Oy!
Ayıp
İnandınız mı?
3.
Hadi bir 6.
Abi çocuk Crow çıkarttı.
2 dakikamız kaldı.
Bir şey olmaz hadi.
2 dakika içinde bakalım ne kadar yapacağız.
Şimdi açıyorum. 2.
Arkadaşlar az önce biraz fazla ses yaptık. Ablam şey tık tık yaptı. Ablam abim bilmiyor.
Ya. 5. Bir şey diyeceğim, kaç efsanevi kaldı onu merak ettim. Bakalım mı kaç?
Bir saniye gitti.
Eylül vardır ya daha. Amber var. Amber kaldı hadi. Akif al.
Hadi.
Ya. Orada Crow çıktı.
Çocuk sosla.
Çanşlı çanşlı.
<laughs>
Şanslı ne şanslı.
Ben inci canlıyım.
Abi nasıl ya? Mega kutular.
Ya mega kutudan mega kutu.
Bu arada büyük kutu daha hayırlı olmaya başladı ha.
Evet.
Savaş kutusu bile daha fazla çıkartmaya başladı.
Ha, hadi Ahmet bas.
Bas.
Hadi bas. Yapabilirsin.
Sana güveniyoruz. Çok komik bakmıyorum telefona.
Olsun lan. 6 6 6.
Oy! Oy!
Oy!
Oy! Bu!
Çocuk ikidir karakter çıkarıyor.
Al.
Biri kro, biri efsane. Biri efsane ve biri kromatik yani.
Evet ya.
Biri en iyilerden, biri en iyi ikincilerden yani.
Açıyorum.
Kaç.
2.
Ah 3. Bu arada Ahmet var ya. Aç 6 çıkarsa gülerdim. Zor bir sahne olurdu ki.
Bekle. Maç başlıyor bu arada. Hadi son bir tane abim açsın, videoyu bitirelim mi?
Yok yok. Şimdi savaşı açtık.
Maç başlamış.
Büyük.
Hadi gelin gidelim.
Ya dur baş.
Az kaldı.
Bir dakika bekle ya. Hem maç ilk dakikalarında.
6.
Oy! 6 6 6.
Mandy!
Oo.
Kromatik.
Bir bakalım.
Oy.
Şeye kaç olmuş?
Bakalım.
Bir kalmış bir, hadi hadi.
Oha.
Hadi abi hadi bir tane çıkar şu maça gidelim Allah aşkına.
Hadi.
Tükürdüm ya. 3 mü?
Oy.
2 2.
Sonra koluyorum.
Hadi 100 saat çıkartamıyorum.
4. 4 müydü? Yok yok.
Yok. Var ya net 100 saat sonra çıkartacak.
6 mı 6?
Hayır.
<laughs> Sami gerçeklik algısını yitirdi. <laughs>
Al, Ahmet bas.
At at.
Ya bizim savaş kutusuna Ember çıkıyor.
Oy.
Ahmet dur. Ahmet.
Hadi.
3.
Ya hadi ya bir tane.
Hadi Ahmet 6 6. Yarın devam ederiz ha. Bak.
Bas.
5. Hadi Kerem savaş kutusundan sen karlı çıkartın. Akif'ten de bekliyorum, senden de bekliyorum. 2.
Hadi ya bir karakter. Bir karakter olacağız, bitireceğiz.
Ember doğdu. Abi
Ya var ya bunlar benim maçı izlememi istemiyor.
Ya bana maçı ya.
5 mi? Daha savaş kutusundan bir şey çıksa.
Ah. 2 2. 4 4 sonunda.
Oo.
Sonunda izlemeye gidiyoruz.
Oo.
Bitir hadi.
Oy.
Arkadaşlar görüşürüz. Yarım saatlik şey oldu. Bay bay.
Dur dur tam yarım.